Ezeliyat değil, real Rabbani, mühim üç sefil icvardan. Yaprağı akar kardan, yaşlar hava buz, kirpiklerin don tutar. Ezeliyat değil, real Rabbani, mühim üç sefil icvardan. Yaprağı akar kardan, yaşlar hava buz, kirpiklerin don tutar. Bu yumruğun beynine saplanma ihtiyacı var. Kamufle et kendini, rap canavar. Kumsallara kumsat, rüyalarımdaki cennet tarlasına yağan yağmur sago. Samsun 19 Mayıs'tan İstanbul Köprüsü'ne, oradan kutsal kapıya. Yallah. Düşüncelerin aylak aylak gezer, melodilerime akarken bu gözyaşı selülitli İstanbul caddelerine damlar. Yerinde olsam sudan kafamı çıkarır, yaşamak adına nefes alırdım. Evet, bunu yapardım. Affedilmeye hak etmesem de dilimde aynı saatte aynı dualar var. Değişen doğrulara kalıcı yanlışlar yapmak akıl kârı değil. Entrika saldırıları kulaklarımı gıdıklasın. Kimin önce vurduğundan öte kimin sert olduğu önemli. Bir bomba kadar panikteyim. Köprü altında yazdığım şiiri dereye kağıttan uçak yapıp attım. Zamanımı kendi elinde tutmaya çalıştığın için ne yazık ki ellerini kırdım. Ezeliyat değil, real Rabbani, mühim üç sefil icvardan. Yaprağı akar kardan, yaşlar hava buz, kirpiklerin don tutar. Ezeliyat değil, real Rabbani, mühim üç sefil icvardan. Yaprağı akar kardan, yaşlar hava buz, kirpiklerin don tutar.